Merhaba, Daksel Tekstil'den Anılcan ben. Firmanın e-ticaret sorumlusuyum. Firmamız bünyesinde 3 kişi çalışmakta. Ve firmamızın ana faaliyeti olarak e-ticaret üzerinden tekstil ürünleri satmaktayız. Biz normalde düz tişört ve düz sweatshirt satıyorduk. Ama bizim çeşit arttırmamıza gitmemizi düşündüğümüzden dolayı bir arayışa girmiştik. Ve burada kaliteyi yakalamak istiyorduk. Açıkçası biz giymediğimiz ürünü müşterilerimize ulaştırmak istemiyoruz. Bu sebeple Brother GTX Pro'yu tercih ettik. Performans olarak çok stabil ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Kullanımı gayet basit ve güzel bir paneli var. Panel olarak olsun, kullanım olarak olsun gayet memnunuz. Üretimimiz için birçok avantajı mevcut. Örneğin biz düz tişört satarken şimdi binlerce baskılı modeli satabiliyoruz. Bu da çeşitlilik ve yeni müşteriler edinmemizi sağlıyor. Yani bu konuda en memnun olduğumuz kısımlardan biri diyebiliriz.
Üretime dijital baskı eklemeyi düşünen birine ne kadar tavsiyede bulunursunuz makineyi?
Yani 100 üzerinden puan verecek olursak daha iyisi olduğunu düşünmüyorum. Çok araştırarak biz bu işe girmek istedik. Aylarca araştırdık, belki yıllar oldu. Ama şöyle söyleyebilirim, hiç düşünmeden Brother GTX Pro ile tanışabilirler.